Herkese merhaba. Camp Rumelifeneri'nden Serkan Saral. Şu anda Camp Rumelifeneri Karavan Kampı'ndayız. Size günlük parsellerimiz hakkında bilgi vermek istiyorum. 20 adet günlük parselimiz bulunuyor. Kısa süreli konaklama, aylık konaklama, günlük, haftalık konaklamalar için biz bu parsellerimizi hazırladık ve bu parsellerimizi yıllık olarak tahsis etmiyoruz. Sadece günlük konaklamalara uygun. Karavan sever, gezgin olarak dolaşıyor ama İstanbul gibi önemli bir lokasyonda konaklayacak alanla ilgili, kısa süreli konaklama ile ilgili sıkıntılar yaşayabiliyorlar. Bu sıkıntıları çözmek adına biz bu günlük parselleri oluşturduk. Parsellerle ilgili görebileceğiniz üzere biz bütün günlük parsellerimizin etrafını diğer parselle izole edecek şekilde çit bitkileriyle böldük. Aynı zamanda yerleri stabilize malzeme ile kaplı, herhangi bir çamur vesaire olma durumu söz konusu değil. Karavanların önlerine de bu şekilde beton taşlardan dek şekliyle bir altlık hazırladık. Yanlarını da çim ektik. Buna paralelde her parselde en az 2-3 tane de ağaç ektik. Ağaçlarımız da yavaş yavaş büyüyor. Birkaç yıla iyice gölgelik durumu da artacak. Gördüğünüz gibi burada elektrik sayıcımız hemen parselin yanında. Su hattımız burada. Buradan suyunu alabiliyor. Ve suyun hemen yanında gri su hattı var. Doğrudan karavan gri su hattına bağlayıp gri suyunu deşarj edebiliyor. Camp Rumelifeneri olarak bundan da çok mutluyuz. Çok ciddi yurt dışından ve yurt içinden misafirlerimiz geliyor. Özellikle İstanbul'u gezmek için turistler çok geliyor. İlk karavanını alıp buraya gelen insan oldu. İlk karavan deneyimlerini burada gerçekleştirdi. Açıkçası onlara bu şekilde hizmet vermek de bizi çok mutlu ediyor. Köyümüz hakkında sizlere bilgi vermek istiyorum. Rumelifeneri Köyü özel bir lokasyon Avrupa yakasında. Sebebi de şu, Rumelifeneri hem İstanbul Boğazı'na bir cephesi var hem de Karadeniz'e bir cephesi var. Burada aşağıda bir balıkçı barınağımız var. Balıkçı barınağımızın üstünde güzel bir restoranımız var köyümüzün. Salaş Barınak adında. Gerçekten burada konaklayan insanlar çok iyi hizmet alıyorlar oradan. Onun dışında burada hemen Mavromongos Devlet Ormanı'nın yanında. Biz hemen ormanın yanındayız. Yani şöyle söyleyeyim. Arkamız orman, önümüz deniz. Bu ara hattayız. Bir tarafımız Boğaz girişi, öbür tarafımız Karadeniz girişi. Yerler var. Küçük bir köy ama kasabımız, fırınımız, nalburumuz gibi birkaç restoran da dahil olmak üzere köyümüzde bulunmakta. Bunlara da ayrıca Rumeli Feneri'nin biliyorsunuz çok eskiden kalma bir kalesi var. Bu kale uzun süredir restorasyon için bekleniyordu ve artık restorasyon çalışmaları başladı. Restorasyon çalışmaları çok hızlı devam ediyor. Yakın bir zaman içerisinde bu restorasyon çalışmaları tamamlanacak ve kaleyi hizmete açacaklar. Konser ve müzikli etkinlikler olacağını da duyduk. Kale denize sıfır bir konumda, yine hem Karadeniz hem Boğaz girişine bakıyor. Rumelifeneri Kalesi, Rumeli Feneri'ne ve kampımıza restorasyonu ile birlikte daha da artı katacağını düşünüyoruz.
Burası İstanbul'a yakın bir lokasyon. Buradan yarım saat içerisinde en fazla trafik yoksa 20 dakikada Maslak'ta, trafikli bir durumda 30 dakikada Maslak'ta oluyorsunuz. Zincirlikuyu'ya gitmeniz burada normal bir durumda 35-40 dakikayı geçmiyor. İstanbul içinde birçok karavan var ya da çevre illerden rahatlıkla buraya gelip konaklayabilirsiniz. Bu deneyimi yaşamak adına sizleri Rumeli Feneri'ndeki karavan kampımıza bekliyoruz.